İsrail'in ayrılıkçı Somaliland'ı tanıma kararının ardından yarın Türkiye'ye kritik bir ziyaret gerçekleşecek. Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek. Ayrıntıları alalım. Ahmet Örsoğlu aktaracak bizlere. Ahmet.
Burcu, yarın bu görüşme İstanbul'da gerçekleşecek. Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelecek. Henüz saati netleşmedi. Ee, biraz önce sen de ifade ettin açılışta, İsrail'in ayrılıkçı Somaliland'i tanıması e, kamuoyunda tepkiyle karşılanmıştı. Aslında İsrail'in attığı bu adım e, Türkiye'ye karşı atıldı şekli de şeklinde de bazı yorumlar yapılmıştı. E, bu konunun yarınki görüşmede masada olmasını bekliyoruz. Somaliland krizi bin dokuz yüz doksan bir yılında başlamıştı. Son yıllarda oldukça şiddetlenmişti. Ancak Ankara'ya araya girdi. Hatırlayalım, tarihler on bir Aralık iki bin yirmi dördü gösterirken bir Ankara müzakere süreci yürütüldü ve iki lider Ankara'da bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında ve bir anlaşma imzalanmıştı. Krizin seviyesi, yani Somali ile Somaliland arasındaki krizin seviyesi düşürülmüştü. Ancak İsrail'in attığı bu adım sonrasında yeniden bu süreç tartışılır hale geldi. Yarın yapılacak görüşmede bir diğer önemli konu Türkiye ile Somali arasında enerji anlaşmaları. Yine hatırlayalım, Oruç Reis sismik araştırma gemisi iki bin yirmi dört yılında Dolmabahçe'den Somali'ye uğurlandı. Somali açıklarında önemli bazı sismik araştırmalar gerçekleştirdi ve iddia o ki bazı önemli bulgular var. Bir rapor hazırlandı araştırmaya dair ve o raporun yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulması bekleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar da yarın yapılacak zirvede yer alacak. Denizde sismik araştırmalar gerçekleştirilmişti ancak yine edinilen bilgilere göre Türkiye ile Somali arasında karada üç farklı noktada doğal gaz ve petrol konusunda bazı yeni işbirlikleri görüşülebilir. Yarın bu konuda masada olacak. Erdoğan ve Somali Cumhurbaşkanı'nın enerji başlığında kamuoyuna yeni bazı bilgiler vermesi beklentisi de söz konusu.